Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'in sunduğu Bay J ile Yılbaşı yılın en komik anları başlıyor.
Yeni yıl geliyor millet. 2024'ü karşılamamıza az kaldı. Sanal bir dönüm noktası olduğunu biliyorum. Biliyorum. Yani her şeyin birdenbire değişeceğini falan beklemememiz gerekiyor. Delice olur bu. Ama yeni yılda bir umuttur. İşte mesela asla yapmadığım bir şey yaptım. Piyango oynadım ve bir daha da asla oynamayacağım. Çünkü 35 sene oldu. Artık bir amorti falan çıkması gerekirdi. Yani bence piyango çeşitlerinde kazanmama sınırı 12 yıl falan olmalı arkadaşlar. Maksimum. Yeni bir iş, yeni bir aşk. Ne bekliyorsunuz bilmiyorum 2024'ten. Yeni yıl. Ben İstanbul'da aşkı çok zor buldum. Kızlar bir acayip. Yani sizi paranız için mi seviyorlar, kariyeriniz için mi seviyorlar? En korkuncu da sizi siz olduğunuz için sevdikleri zaman. Çünkü siz, yani ben biliyorsunuz yani hiçbirimiz o kadar da şahane <laughs> değiliz, anladın mı? Ben beni ben olduğum için seven bir kadından şüphe ederim. Horluyorum, kiloluyum. Öyle hayatta çok yapacak fazla bir şeyim kalmadı. Bir şey yapmak istemiyorum ki. Belki de o kadar hızlı yaşamamalıydım ha. Sayısız meslek, sayısız sevgili, sayısız tatil. Geriye ne kalıyor ki yani? Oğlum büyüyor. Bir de torun sahibi oldum mu tamam işte. Torununu sevip intihar mı edeceksin Bay J? Yok öyle değil. Onu yaptım üçüncü kez evlenirken ben maalesef. Onu yaptım ama daha vaktim var. Pekala. Şimdi bakalım InStreet'le ne yapmışız? Yıla bakış atacağız. Ne yıldı millet ha diye başlayan konuşmalar vardı. Ne yıldı ha diye. Yani 2023 ile ilgili özleyeceğim tek şey bir daha bu lanet yılı yaşamayacak olmamız. Biliyorsunuz değil mi? Net söylüyorum. Adım Bay J dediğim gibi canım ciğerim InStreet sponsorluğunda yılın en komik olaylarını incelemeye aldık. Yarı görsel yarı radyo programı gibi podcast'ımsı iyiyiz değil mi? Tamam peki, siz beğendiyseniz iyi. Ve bakalım komik olaylardan, 2023'ün komik olaylarından komik çıkartabilecek miyiz? Çünkü ben genelde acıların çocuğuyum ezelden. Yani böyle sıkıntılı meselelerden komedi çıkartmışımdır. Hüngürtüden, komikten komik çıkarabilecek miyiz göreceğiz. Biliyorsunuz son bir yıldır InStreet markasının reklam sesiyim. Şimdi podcast sesleri olmamı istediler. Ben de biliyorsunuz bu şekilde ciddi çalışan, kurumsal, disiplinli, iş ahlakı yüksek şirketlerle çalışmaya ve paraya bayıldığımdan ötürü. O açıdan o kadar kolay oldu ki el sıkışmak anlatamam. Bir kere 2023 nasıl geçti ona bakacağız ama en önemlisi bu yıl sonunda asırlardır sorulan o sorunun cevabı geldi. Bir kilo pamuk mu daha ağırdır, bir kilo demir mi daha ağırdır sorusunun cevabı geldi. Bir bilim insanı öne çıkarak artık yeter saçmalamayın deyip son noktayı koydu. Evet, tabii ki demir diye de ekledi ardından. Evet. <laughs> 4 dolara satın alınan bir vazo bir açık artırmada 100 bin dolara satılmış ve sağduyulu olan herkesin tahmin edebileceği gibi insanoğlu 2023 yılında da küresel sağlık ve ekonomik krizlerinden ders almadığını hep beraber görmüş olduk. 4 dolara 100 bin dolara vazo. 2023'ün en ilgi çekici olaylarından bir tanesi. Açıkçası ben şok geçirdim. 62 yıldır evli olan Metin Akpınar'ın 35 sene önce evlilik dışı ilişkiden ikiz kızları olduğu ortaya çıktı. Babalık ilişkisi ünlü oyuncunun saç teli çalınarak yapılan DNA testiyle belirlenmiş. Çalınarak detayı var burada. Kızım, Metin Akpınar'ın saçını nasıl çalarsınız? Ben bunu bir konuşmak isterim sizlerle, biliyor musunuz arkadaşlar? Abi geçen gün ne oldu inanamayacaksın. Bir iş aldım, Metin Akpınar'ın saçını çalacak. Ve DNA testiyle kızı Duygu Nebioğlu mahkemeyi de kazandı. Vallahi açıkçası bu yaşta yeniden baba olmak herkese nasip olacak bir şey değil. Açık konuşayım. Ha, durun!
Kaçırılmayacak fırsatlarla dünyaca ünlü global markaların binlerce çeşit sneaker ve spor giyim ürünlerini InStreet mağazalarında keşfetmeye hazır mısın? InStreet'le tarzını yansıt.
Durun, bu şaka yapılacak bir konu değil. Hepimizin başına gelebilir. Gelebilir, belli olmaz. Empati yapmak lazım. Yarım kapım çalıyor mesela, bir avukat geliyor, diyor ki Bay J, DNA testiyle kanıtlanmış. İkizleriniz var, 25 yıl önce çocuk sahibi olduğunuz bir kadından. Gerçi benim cevabım büyük ihtimalle yok ki problem değil, diğerlerinin yanına bir yere bırakın falan gibi bir şey olurdu ama. Ya mesele, yani çocukları çok seviyorum. Sadece böyle ani gelmesini istemezdim. Yani bir ön hazırlık yapmam için biraz zaman falan iyi olur. İşte ne bileyim, tası tarağı toplayıp her şeyi satıp sahte bir pasaportla Yeni Zelanda'ya falan yerleşmek için. Bu yıl 2023 yılında ünlü futbolcuların parası çalındı arkadaşlar. Acıklı bir olay, oldukça üzücü bir olay. Olabilirdi aşırı zengin olmasalardı. Ama büyük ihtimalle bu tatsız, bu berbat olay yüzünden yaşam tarzlarında çok büyük bir fark olmayacak. Yani birdenbire üç harfli marketlerden alışveriş yaparken bir tanesini yanımda göreceğimi hiç zannetmiyorum. Açık konuşayım. Şey diye soruyor bana bir de, kardeş pardon, kırık pirinçle pilav güzel oluyor mu ya? <laughs> Vallahi sırf çorbaları mı kullanıyoruz Bay J diye. Paralar Fatih Terim fonu denilen Ponzi sistemi. Ponzi sistemini bilenler bilir. Bavulların içinde teslim edilmiş. Ya sistemi kuran Seçil Erzan tutuklu bankacı ama paraların akıbetinden haber yok. Belki de artık paralara takip sistemi taktırmamız gerekiyordur. Ne diyorsunuz millet? Ha? Değil mi? Nerede olduğunu gördük. Yani 2024 yılına geldik. Parayı korumanın net bir yolunu bulamadık mı hala diye düşünüyorum yani. Öyle demek. Hiç böyle senaryolar yazmaz mısınız kafanızda? Ha? <laughs> Değil mi? Bayce futbolcuların parasının 200 bin doları evinizde görünüyor. Takipte öyle çıkmış.
Ben sürekli kendime yapılması muhtemel komplo senaryoları yazıyorum. Yeri geldiğinde hazır olabilmek için. 2023'te konuşulanlardan bir tanesi daha. Hadi biraz magazine gidelim. Mustafa Sandal'ın sahilde çekilmiş baklava kaslarının göründüğü resimlerdi. Vay be dedi herkes. Bu yaşta ne iradeli bir beslenme ve spor durumu filan, helal falan. Gelin görün ki operasyonu yapan doktor küçük bir hata yaparak baklavaları kare kare değil de balık sırtı motif olarak işlediğinden, ya ne bileyim belki de sadece kıskanıyorumdur, bilmiyorum. Yani benim göbeğim var, onun kası var diye. İster miydim o kasları? Arkadaşlar duymadınız galiba, balık sırtı desenli. Sırada ne var? Kırlent dantel gibi sallanacak mı kaslar? Doktor, karım Duygu'nun adını kas şeklinde yazabiliyor muyuz karnıma? Yanına da kalp şeklinde bir kas. Ha? Romantik yapayım kadına 40 yılda bir. Ha? Ne var? Bir kadın gözlerinin altına dolgu yaptırabiliyor. Işık dolgusu filan. Bir erkek bir şey yaptırdığı zaman niye tukaka oluyor ki? Artık bu çağda her şey serbest bence. Bak ben mesela tam vücut lazer epilasyona gidiyorum şu anda arkadaşlar. Evet gidiyorum. Şimdi kanunen bu salonlarda erkeklere özel bölgelere epilasyon yapması yasak kadınların. Kadın lazerciler. Ben de şu soruyu sordum doğal olarak. Berrak, tüysüz bir vücut ve bir maymun poposuyla mı dolaşacağım ömrümün kalanında? Kızlar diye. Yani neyse kızlar şey dedi, eşiniz gelsin, gösterelim o lazeri nasıl yapacağını, popo kısmınızı o yapsın. Olur dedim, karımla gittik. Kızlar nasıl yapacağını gösterirken donumu indirdi karım. Ay hadi yapıverin dedi. Tembel biraz. Evet. Buraya kadar problem yok. Anlayışlı insanlar. Lazercim şey dedi. Aa 100.000 lira. Hayatımda ilk bu arada popomu görüp 100.000 lira diyen ilk insan arkadaşlar. Daha önce çok yorum yaptılar ama mesele şeymiş. Kadınlar karınlarından yağ aldırıp benimkine benzeyen popo yaptırıyorlarmış o yağla. Evet. Ve bu bilgiyle beraber 53 yaşındaki enfes vücudumun tamamının toplam değeri ortaya çıkmış oldu. 100.000 lira. Evet. <laughs> InStreet Bay J İşbirliği millet. Bu podcast başka podcastlere benzemez. Tarzımız var çünkü. Dünyaca ünlü global markaların binlerce çeşit ürünlerini Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'te bulabilirsiniz ve tarzınızı yansıtırsınız. InStreet reklamlarında seslendirme yaparken hey diyerek başlıyorum konuşmaya. Yani spor giyim, sneaker filan, dinamizm, hareket belirteci öyle. Hey millet. Ve ilginç bir olay, obeziteye karşı kamu spotlarını zamanında ben seslendirdim. Ve en şişman dönemimdi. Bayağı 90 kiloyu geçmişim. Böyle kuzu kaburga arası köfte filan yiyorum. Öyle bir dönem. Hani deriz ya, yemek için mi yaşamak, yaşamak için mi yemek? Benim o dönemim ölmek için yemek gibi bir böyle değişik bir fantezi. Tabii ilk evliliğimdeyim. Sonra imajı düzelttim. İki evlilik daha yaptım. Siz de kabul edersiniz. İnsan ister istemez iki evlilik arası bir kendine çeki düzen veriyor. İster istemez. Sonra salıyorsun kendini.
3 sene falan sonra. Çünkü yine en büyük heyecan yine kuzu kaburga haline gelince tabii. Her neyse. Küçük küçük yaşamsal problemlerimle boğmayayım sizi. 2023'ün hikayelerine bakmaya devam. 2023 yılında dünya sosyetesinin önemli simalarından Eva Cavalli, Bodrum'da tatilde lavman yaptırmış. Şimdi diyeceksiniz bu olayın nesi ilginç? Değil. Lavman bana hep komik gelmiştir. Bir şey çıkartmak istiyorsun. Çıkartacağın şeyin üstüne üstüne giderek çıkartmaya çalışıyorsun ama <laughs> enteresan yani. Lazım mı? Artı hoşuma giden bir başka şey daha, sosyetik veya değil. Hepimizin bağırsakları düğümlenebiliyormuş, öyle değil mi arkadaşlar? İşte ben her zaman ne diyorum? Krallar, imparatorlar, zenginler, fakirler, iyiler, kötüler, papalar, lordlar, düşesler. Klozete oturduğumuzda hepimiz aynı kaderi paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, evet. Evet, peki gurme Vedat Milor patlıcan yemekten sıkılan hayattan sıkılmış demektir demecini vermişti. Mustafa Sarıgül de senin canın can da Erzincan patlıcan mı diye kimsenin anlamadığı bir reaksiyon gösterdi. Olabilir, olabilir. Bazen ben de kendime has laflar ediyorum. Ve 2024'te de büyük ihtimalle etmeye devam edeceğim. Millet InStreet'le beraber ayın, yılın, günün komik ve ilgi çekici olaylarını 2024 yılında her ay mercek altına alacağız. Bizi mutlaka takip edin. Ve unutmayın, Bay J ile yola çıkanın takipçisi çok olur. <laughs> Öpüyorum. Mutlu yıllar. Hadi 10, 9, 8, hey!
Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'in sunduğu Bay J ile Yılbaşı yılın en komik anları bitti.
Tarzını yansıt.